Otopark ücreti ödemedim ama giriş ücreti yüz lira verdim. Ay gözlerim mahvoldu. Karanlıktan birden güneşe çıkınca gözlerim o kadar tuhaf oldu ki hiçbir şey görmüyorum. Karartı, karartı görüyorum. Şurada oturabilirsiniz. Çok güzel. Devam ediyoruz ikinci mağaraya. Şurada bir mağara var ama orası kapalı. Mağaradan epey bir ciddi anlamda serinlik geliyor. Burası diğer mağara gibi değil. Kesinlikle değil. Ee, bu nereden geçeceğiz? Ha, şuradan. Ay düşeceğim. Bu aralardan böyle tutuna tutuna çıkacağız demek ki. Burası çok farklı. Nereden geçeceğim ki? Şuradan mı? Ha, burada merdiven. <laughs> Kaç metre olduğu da yazmıyor. Yukarıya doğru devam ediyorum. Burası diğer mağaradan farklı gerçekten, çünkü burası oluşum olarak durmuş. Nefes alayım. Devam ediyorum. İkinci mağara çocuklar için uygun değil. Çocuklu ailelere uygun değil. Açık alana çıktım burada. Burada telefon çekti. Tekrar mağaraya giriyorum. Mağara, mağara, mağara. Mağaranın girişi çok güzelmiş. Mağara, mağara, mağara. Duvarları yazı yazdınız. Çoktan yazmışlar. Oo, buradan aşağı eğilip gidiyorsunuz. <laughs> İki büklüm, iki büklüm. Nereye kadar böyle? İki büklüm, iki büklüm gidiyorum. Bu kadar mı yoksa mağara? Burada iyice iyice çömeliyorsunuz. O devam ediyor. Kafanızı kaldıramazsınız. Şurada biraz kaldırın ama eh, boyu uzun olanlar için uygun bir mağara değil. Şu geçiş kısmı özellikle. Ceketi aldım ama bin pişman oldum.
Bu platformlar da çok eski. Sanırım önce ilk bu mağarayı bulmuşlar. Ondan sonra diğer mağarayı. <laughs> Ben tahminime göre diyorum. Çünkü buradaki platformlar çok eski. Oo, kayıyor buralar. Burası alan dar. Şöyle işte göstereyim. Ay ay kayıyor çok kötü. Burada iki büklüm geçiyoruz. Hep kazmışlar, yazık. Sanırım mağaranın sonuna geldim. Gözükmüyor şu an burası. Mağaranın sonu, karanlık burası. O yüzden dönüyorum. Hiçbir ışık yok. İkinci mağara yani bir beş yüz metre kadar mı diyeyim, üç yüz metre mi diyeyim. O kadar. Çok fazla alanı yok. Burası biraz rutubet kokuyor. Benim gibi kokuya hassasiyetiniz varsa burada çok duramayabilirsiniz. Ben hızlı çıkayım. <laughs> Dar alanda. Çok kötü rutubet kokuyor orası. Ay çok kötü kaydım. Çok dikkat etmeniz lazım. Buralar hep yosunlu yosunlu. Çünkü ahşap. Platformun çoğu ahşap bakın. Ahşap olduğu için yosun tutmuş. Yosun tuttuğu için de kayıyorsunuz. Zaten platform burada bitti. Bu mağaraya niye özen göstermemişler bilmiyorum. Sonuçta bu da bir değişik bir mağara işte. Işıklandırması bile bakın yok. Adam akıllı yok. Bir iki tane ışık var şurada. Yanıyor yanmıyor gibi. Aslında burada açık alan olduğu için yarasa olması lazım ama yarasa da yok. Bana şu an denk gelmedi. Ay, kafanızı çarpmadan çıktıysanız çok şanslısınız. <laughs> Çok şükür çıktım. Güzel, gel, gelip görmeye değer. Zaten burada piknik falan da yapabilirsiniz. Tesisler de var. Ye, yiyecek, içecek her şey mevcut. Doğa güzel. yüz lira verdim. İki mağara gezdim. <laughs> Suyun sesi ne kadar güzel geliyor. Şuradan mı ineyim ben? Yanlış yerden iniyorum. Şuradan, aradan. Ay ay. Tınaztepe ikinci mağarasından da çıkmış bulunmaktayım. Çok güzel yani yüz liraya iki mağara geziyorsunuz. Değer. Gerçekten değer.